Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi seni nasıl görüyor diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar bizlere gelecek. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Biliyorsunuz ki tüm açılımlarımı bu niyet ve enerjilerle yapıyorum arkadaşlar. Tabi sizler de niyet ve enerjilere dahil olabilmek adına kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve yorum da yazabilirsiniz. Ve bu şekilde tüm enerjilerime ve niyetlerime dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Ve tabii ki tüm videolarımı ki 1300'e yakın videom var, az değil. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Bunları dinleyebilirsiniz. Umarım tüm videolarım sizlere şifa olur arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişiden birkaç tane cümle alarak başlayalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişi şu anda size neler söyler? İki tane cümle alalım. İlk cümlemiz seni üzmekten korkuyorum. İkinci cümlemiz sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız dedi arkadaşlar. Peki günün olumlamasına bir bakalım. Bugün hangi cümleyi duymanız gerekiyor? Gerçek değerini sen keşfedene dek bu yolculuğunda sürer. Yolu bırakma sen, işaretleri takip et. Şikayet eden kaybeder, ruhunu şükürle yükselt. Değerini sadece sen belirlersin, kimseden onay bekleme. Onayı sen kendine verince zaten göreceksin. Değer verenlerin de ne çok artıyor. Dışarıda aranan her mutluluk hem sahte, hem yanıltıcı, hem geçici. Özde ve içte aranan her şey geliştirici. Evet, güzel bir mesaj geldi arkadaşlar. İstediğiniz bir bölümü yorumlar bölümüne arzu ederseniz yazıp kodlayabilirsiniz. Peki aklınızdaki kişinin ruh haline biraz bakalım diyorum ben. Bakalım aklınızdaki kişi şu anda kendini nasıl hissediyor? Bir bakalım. Evet, aklınızdaki kişi biraz çocuksu yanı olan biri olabilir arkadaşlar. Biraz böyle sevecen enerjilerde, sanki içindeki yaramaz çocuk harekete geçmiş gibi enerjilerde, biraz böyle sevilmek isteniyor, pohpohlanmak isteniyor, istiyor. Böyle bir enerjisi var. Biraz böyle sevecen enerjilerde hem seveyim hem sevileyim, içim kıpır kıpır dediği bir durumu söz konusu. Bunun dışında birazcık vizyon, yani bakış açısıyla alakalı yeni fikirler üretiyor arkadaşlar. İşiyle ilgili olabilir, çalışıyorsa, çalışmıyorsa işe dair hayalleri var, planları var. Yani kendine ait bir vizyonu var aslında, bir bakış açısı olan biri. Yaratıcı fikirleri olan biri ve biraz da böyle takım çalışmasını seven biri gibi gözüküyor. Hatta bu aralar böyle bir takım çalışması şeklinde el birliğiyle, arkadaşlarıyla, dostlarıyla bir şeyler yapıyor olabilir. İş adına olabilir ya da farklı şekillerde durumları olabilir. Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi bazı konular üzerinde perdeleri kaldırmak istiyor. Yani bir şeyleri sorguladığı bir dönemde ve sorguladığı bu dönemde de bir şeyleri kendi içinde belki çözmeye çalışıyor. Belki sizde çözmeye çalışıyor. Belki etrafında çözmeye çalışıyor. Ama ne olursa olsun ben diyor bazı perdeleri kaldıracağım. Bir şeyleri aydınlatacağım diyor. Yani bu kişinin aydınlatmaya çalıştığı durumları var gibi. Her şeyi sorguluyor ve aynı zamanda da kafasına uymayan bir şeyler olduğu zaman da tamamıyla böyle tepkisini gösteriyor. O net bir şekilde tepkisini ortaya koyuyor arkadaşlar. Ve bu kişi hiçbir konuda acelem yok, minik adımlar atacağım, minik adımlar attığım zaman uzağa gidebilirim şeklinde düşünüyor. Hareket enerjisi var evet, ama bu hiçbir zaman hızlı ya da büyük gösterişli şaşalı adımlar değil. Küçük adımlarla ilerliyor ve biraz da sezgileriyle hareket ediyor arkadaşlar. Sezgisel bir döneminde gibi gözüküyor. Eğer olaylara çok yüzeysel yaklaşan biri ise biraz daha derinlikle bakmayı öğrenmiş. Daha derinden insanları inceliyor olabilir. Konuşulan konuları daha fazla irdeliyor ve düşünüyor olabilir. Birazcık yüzeysellikten sıyrılmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Zaman konusunda acelesi olmadığını, ağır ilerlemenin onu daha ileriye götüreceğini söylüyor. Ve diyor ki ben hayatımda her anlamda ikili ilişki olsun, iş anlamı olsun, zamanlamaya güveniyorum, ilahi plana güveniyorum dediği ve akışta kalmaya çalıştığı bir durumu var. Yani diyor ki hiçbir şekilde acelem yok. Bunun dışında birazcık topluluktan soyutlanmış gibi, etrafındaki insanlar kalabalığından, insanlardan, arkadaşlarından, ailesinden birazcık kendini soyutluyor. Yani birazcık yalnız kalma bu kişinin işine geliyor gibi. Yani belki de bir başka kişi yalnız kaldığında çok sıkılır ve kendine yetemezken aklınızdaki kişi kendine yeten ve sıkılmayan enerjilerde. O yüzden de birazcık etrafındaki insanlarla bağını gevşetmiş olabilir ve kendini yalnızlığı içinde mutlu hissediyor olabilir arkadaşlar. Bunun dışında bir kabule geçme durumu söz konusu, müdahale edemediği konularla alakalı Bir kabul söz konusu. Yani diyor ki benim iradem dışında gelişen çok şey var. Evet, belki bugüne kadar bir şeyleri kontrol etmeye çalıştım. Baskılamaya çalıştım hem kendimi hem karşımdakini. Ama artık bu saatten sonra bunu yapmayacağım, bir şeylere müdahale etmeyeceğim diyor. Yani bu kişi akışta olması gerektiğinin farkına varmış arkadaşlar. Çok fazla dua ediyor olabilir bugünlerde. Bu şekilde kendini duaya, ibadete adamış olabilir arkadaşlar. Ve kendini adayacağı bir insan, kendini adayacağı bir iş, belki emekliliğe kadar çalışacağı uzun süreli bir iş, belki evliliğe kadar giden uzun bir ilişki. Bunları istiyor. Kendime adayacağım herhangi bir şey, bir iş, bir kişi benim için çok önemli diyor. Dolayısıyla bu kişi kısa vadeli değil, daha uzun vadeli düşünen, planlarını bu yönde yapan biri arkadaşlar. Bunun dışında birazcık bulunduğu mekanı değiştirmek istiyor olabilir. Farklı bir yere gitmek, kısa bir seyahat, düzen değişikliği, taşınma, bunların niyetinde olabilir. Ama burada taşınmadan çok bana sanki böyle kısa süreli yer değişimi gibi geldi. Bunun bana iyi geleceğini düşünüyorum diyor. Bir kısım aklınızdaki kişi de arkadaşlar tabiatla iç içe olmak istiyor. Biraz daha böyle deniz kıyısında vakit geçirmek, tabiatla, işte ormanla böyle iç içe bir hayat istiyor. Nefes alabilmek adına. Ve cesaret arkadaşlar. Kişinin anlık enerjilerinde bir cesaret var. Biraz kendini göstermek var. Evet, biraz parlamak, öne çıkmak var arkadaşlar. Çünkü kendisinin evet karmaşık bir doğaya sahip olduğunu ama bir o kadar da eşsiz olduğunu düşünüyor. Evet, karmaşığım, herkes beni anlayamaz. Zaten beni anlayamayan insanlar benden hemen uzaklaşıp gidiyorlar ama bana beni anlayan, benim karmaşık doğamı, yapımı anlayan insanlar gerekiyor. Beni anladıkları zaman zaten eşsiz doğamı onlara açıyorum. Aslında gerçek kimliğimle tanışıyorlar diyor. Biraz da böyle kendini beğenen bir yapısı var. Ve kendini göstermek istiyor arkadaşlar. Parlamak istiyor, öne çıkmak istiyor. İşiyle, ilişkisiyle, başarılarıyla adından söz ettirmek isteyen bir kişi söz konusu ve anlık enerjilerde gereken yaşam derslerini aldım. Ruhum aslında gelişti ve şu anda gerçekten de kendimi iyi bir seviyede görüyorum diyor. Gerekli yaşam derslerini almış, bunların ona çok şey kattığını düşünüyor arkadaşlar. Evet, anlık enerjiler bu şekilde bizlere geldi. Şimdi bakalım sizi nasıl görüyor acaba aklınızdaki kişi? Buna da bir bakalım.
Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor arkadaşlar? Bir bakalım. Oh, <laughs> hepsi düştü. Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Bir şeyleri affetmekte zorlandığınızı düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ya da affediyorsunuz ama belki kendi içinizde affetmekte, kabullenmekte zorlandığınızı düşünüyor olabilir. Kesinlikle karşı taraftan bir söz, bir yemin, bir bağlılık yemini beklediğinizi ya da verilen sözlerin tutulmasını beklediğinizi düşünüyor. Burada kiminiz için bir bağlılık olabilir. Burada kiminiz için verilen sözlerin harekete, eyleme dönüşmesi olabilir. Bunu beklediğinizin çok farkında. Ve arkadaşlar sizi bir ayna gibi görüyor. Yani diyor ki ben ne yapıyorsam aynısını bana yansıtıyor. Yani eskiden belki bu kişiye çok daha fazla fedakarlık veriyordunuz. Belki eskiden bu kişiye çok fazlasını vaat ediyordunuz. Ama şu an diyor ki ben ne kadarını veriyorsam o da o kadarını veriyor. Bu anlamda beni yansıtıyor şeklinde düşünüyor. Yani burada biraz daha dengeli olduğunuzu, belki de bu alma verme dengesini kurduğunuzu, sağladığınızı düşünüyor arkadaşlar. Ve bunun dışında aklınızdaki kişi aslında sizin onunla evlilik planları yaptığınızı düşünüyor olabilir. Tabii bu hepiniz için bir evlilik olmayabilir ama kiminiz için ciddi ilişki, uzun vadeli ilişki, kiminiz için nişanlılık olur, evlilik olur. Bunu istediğinizi düşünüyor. Yani diyor ki benle sağlam bir ilişki kurmak istiyor şeklinde düşünüyor arkadaşlar. Yani sizin onunla böyle bir bağlantıda olmak istediğinizi söylüyor ki zaten burada söylemiştik arkadaşlar. Bunun dışında sizin bazı pişmanlıklarınızın olduğunu söylüyor. Bu pişmanlıklarınızdan dolayı belki bir şeylerle yüzleşemediğinizi, belki arada zafer kazanamadığınızı söylüyor. Ya da bir kısmınız için bu kişiyle ilgili bir takım yüzleşmeler niyetinde olduğunuzu ya da bir kısmınızın pişmanlık duyduğunuz konularla ilgili özür dilemek, adım atmak ve bu konuyu tatlıya bağlama niyeti içinde olduğunuzu da söylüyor arkadaşlar. Bunun dışında gerçekten çok feminen bir yapınızın olduğunu söylüyor. Çok feminen biri olduğunuzu, gerçekten çok sabırlı bir insan olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Fakat burada biraz sizin strateji yaptığınızı da söylüyor açıkçası. Yani bir şeyleri tolere etme konusunda bu stratejiyi yaptığınızı söylüyor olabilir. Bir takım küçük oyunlar yaptığınızı söylüyor olabilir. Yani burada da sizin bazı maskeli, gizemli, kendinizi sakladığınız bir takım küçük oyunlarınızın olduğunu da söylüyor diyebilirim. Ama dediğim gibi feminenliğinizi yüksek buluyor ve çok sabırlı bir insan. Aslında ne olursa olsun bana bir şeyleri de çok fazla belli etmiyor. Kendi içinde saklıyor ve bana sabırla yaklaşıyor dediği bir durumu var. Bunun dışında hem kendi güncel hayatınızda mücadeleci, çabalayan bir insan olduğunuzu hem de onunla olan ilişkinizde gerçekten mücadele eden, çaba gösteren, belki de daha çok veren taraf olduğunuzu söylüyor ya da böyleydi, eskiden daha çok veren taraftı diyor olabilir. Çünkü dediğim gibi burada bir dengeleme durumu söz konusu. Şu anda ne alıyorsanız onu verdiğinizi düşünüyor. Ama belki de zamanında çok mücadele ettiniz, çok çaba sarf ettiniz. Belki de bir kısım arkadaşımız için şu an bu durumda devam ediyor olabilir. Ama burada bir mücadele var, burada bir çaba var. Bunun dışında arkadaşlar bazı konularda kendinizi değiştirmeye açık olduğunuzu, pek çok konu hakkında kendinizi geliştiren, öğrenmeye, yenilenmeye açık biri olduğunuzu ve hayattan da ve bu kişiyle olan ilişkinizden de pek çok ders çıkardığınızı söylüyor. Ve aynı zamanda da sizin gerçekten büyük değişime uğradığınızı söylüyor. Yani belki eskiden bu kişiye karşı bu kadar sabırlı değildiniz. Belki eskiden bu kişiye karşı farklı hareketleriniz vardı. Belki kendi güncelinizde farklı bir yaşam biçiminiz vardı. Onu da kastediyor olabilir. Kesinlikle değiştiğini, dönüştüğünü düşünüyorum diyor. Bir takım dersler aldığını, değişime ve yeniliğe açık bir insan olduğunu, mücadeleci, çaba sarf eden biri olduğunu düşünüyorum diyor. Ki burada da zaten çaba kartımız çıktı. İki kere altı çiziliyor. Sizin çaba gösteren, çalışan, üreten, hem onunla ilgili hem kendi güncelinizde üretken, çalışkan biri olduğunuzdan bahsediyor arkadaşlar. Ve gerçekten de hem bir insan için uğraşan, emek veren, hem de hayatının tüm, tüm dinamiklerinde bir şeyleri oturup beklemek yerine kendini ortaya koyup uğraşan biri olduğunuzdan da bahsediyor olabilir. Bunun dışında arkadaşlar sizi iki yönlü olarak görüyor. Burada Spring ve Winter kartlarımızı verdi. Bir tarafınızın sıcak, sevecen, bir tarafınızın ise soğuk ve mesafeli olduğunu söylüyor. Ya da duruma göre değişiyor da diyor olabilir. Yani bazen işte bazı olaylarda çok soğuk davranıyor. Belki sıcak davranması gereken yerde, bazen sıcak davranması soğuk davranması gereken yerde, tavır koyması gereken yerde de hiç beklemediğim tepkiler veriyor. Daha sıcak tepkiler veriyor şeklinde de düşünüyor olabilir. Yani bir tarafınız alabildiğine sıcak, bir tarafınız alabildiğine soğuk.
Ve en önemlisi de böyle ters köşe hareketlerinizin olduğunu da söylüyor olabilir. Mesela işte bana kızacakken bir bakıyorum hiç kızmıyor. Bu beni çok şaşırtıyor. Ya da işte kızması gereken kızmıyor. Ya da hiç kızılmayacak bir yerde bana kızıyor. Bu da beni çok şaşırtıyor diyor olabilir. Yani burada böyle bu kişiyi sarsan, şaşkınlığa sürükleyen bir durumunuz da var arkadaşlar. Ve bunun dışında sizin her anlamda köklü ilişkileri, köklü işleri sevdiğinizi söyleyen biri. Yani siz sığ bir insan olarak görmüyor sizi arkadaşlar. Derinlikli biri olarak görüyor. Kendini yetiştirmiş, kendini eğitmiş, bir ilişkide de bağlılık ve tutarlılığı seven ve aynı zamanda da uzun vadeli işlerin ve ilişkilerin içinde olan biri olarak görüyor. Ve aslında yardıma ihtiyacınız olduğu anda bunları insanlara söyleyebilecek durumda olduğunuzu, yani yardım görmekten, yardım istemekten, belki ondan belki başkalarından çekinmeyen biri olduğunuzu ve genellikle çözüm bulma noktasında da önemli bir isim olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Yani diyor ki belki de bana göre çözüm bulma noktasında daha kararlı, daha niyetli, bir şeyleri yokuşa sürmek değil, bir şeylerin çözümünü bulmak bu kişi için çok daha önemli diyor. Ve o yüzden de sizi problem çözen, aranızda yaşadığınız olumsuzluklar olabilir bu, kendi günceliniz olabilir. Buradaki problemleri çözmede oldukça yetenekli, çözüm odaklı bir insan olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Ve bunun dışında bazı kriterleriniz olduğunu, bazı kıstaslarınız olduğunu söylüyor. Hem ikili bir ilişkide var olmak için hem günlük hayatta işle ilgili olabilir bu. Bazı standartları var. Bu standartlara çok dikkat ediyor diyor. Ve burada yine arkadaşlar güç kartını verdi. Bakın güç, irade, otorite. Burada da mücadele ve çaba verdi. Yani özünde sizin güçlü bir karakter olduğunuzu, iradeli, iradesine yenik düşmeyen, güçlü, otoriteli, yani sözü sayılan, hem madden hem manen kendini güçlendirmiş, saygınlığı olan biri olarak görüyor. Çünkü belli kriterleriniz olduğunu düşünüyor, standartlarınız olduğunu düşünüyor. Ve bu anlamda da kendini gerçekten yaratmış, kendi yaşamını, dinamiklerini oturtmuş, aklı başında oturaklı bir insan gibi görüyor sizi arkadaşlar. Bilgiler bu şekilde bizlere geldi. Peki şimdi Rumi'den de 3 tane cümle alalım ve bu şekilde açılımı tamamlayalım arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. İlk kartımız şöyle söylüyor. Ey seçilmiş olan, sen kendi talihin ol. Evet, kendi talihimiz kendimiz olalım diyor arkadaşlar.
Yani mutluluğu ya da başka şeyleri bir başka kişide aramak doğru değil. Önce bizim kendimize yetmemiz gerekiyor. Kendi şansımız olmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Diğer bir kartımız gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim diyor. Burada da zamanın öneminden bahsediyor arkadaşlar. Bazı fırsatları kaçırmamak gerekiyor. Bazı durumları zamanında yakalamak ve ona göre çözüm bulmak gerekiyor. Bunu hatırlattı. Ve diğer bir kartımız bu yolda ruhlar korku ile denenir diyor. Evet arkadaşlar, yani her insanın denendiği konu farklıdır. Kimisi maddiyatla denenir, kimisi başarıyla denenir, kimi işiyle denenir, kimi aşkla denenir. Dolayısıyla herkesin hayat sınavları farklıdır. Umarım bu hayat sınavlarından en iyi şekilde çıkarız her birimiz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.